Şimdi o vakte kadar biz biraz bugün Bahçeli'nin söylediklerine bakalım.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımıza diyalogumuz hasbidir, harbidir, haysiyetlidir. Hakseverlik üzerinedir. Hiç kimse aramıza girmeyecektir. Bu ittifakın bozulmasına geçit vermeyeceğiz dedi. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Herkese mesaj verdi aslında. Ee, diyor ki biz kimseye diyor yük olmadık. Yük aldık, bedelse ödedik, yeri geldi şehadet düştü hissemize. Ne gam ne tasa katiyen şikayet etmedik diyor. Onun bunun sırtından geçinen, evet, onun bunun sırtından geçinen keneler bizi anlayamaz.
Yani minnetimiz yok diyor.
Anlasa da anlatmaya takatleri yetmez, yetemez diyor. Ee, bu beddahla diyor, gafillere diyorum ki buradan size ekmek çıkmaz, dedikodu çarkınız bize sökmez, ittifakımızı öğütemez. Şimdi aslında böyle karışık bir mesajlar var. Mesajların bir kısmı evet muhalefete ama <laughs> yani
Bahçeli'nin bu konuşması böyle üzerinde çok düşünülerek yazılmış.
yazılmış bir metin değil mi?
Bir defa sayın olarak Erdoğan'a red cevabı veriyor. Bu kesin. Hayır diyor, yüzde elli artı bir şartı devam edecek. Biz dün bunu söyledik, kanaatimiz değişmemiştir diyor. Bunun istikrar için şart olduğunu söylüyor. Fakat bu sözünü Erdoğan'la Bahçeli'nin arasına kara kedi girdi denilmesin, E, ittifakta bir çatlama oluyor mu e, şeklinde bir tereddüt doğmasın diye de bu tür ifadelerle ittifaka sadakatini, bağlılığını, ittifakın devam edeceğini ifade ediyor. İttifak lehine söylediği sözler aynı zamanda Erdoğan üzerine Bahçeli'nin manevi baskısıdır. Ben bu kadar sana destek veriyorum, hasbi, bir şey beklemeden, bir şey almadan, aksine yük alarak. Neyin yükünü aldı? Ee, Hüdapar'ın yükünü aldı. Neyin yükünü aldı? Osman Öcalan'ın yükünü aldı gibi. Ee, sen de yüzde elli artı bir konusunda bana ısrar etme, benim verdiğim söz var. Benim okuduğum bu.
Siyasette tabii hani e, sürekli bazen dün söylenenler yirmi dört saat sonra tam <laughs> tersine söylenebiliyor ama e, siz bu ittifakta bir çatlama bekliyor musunuz? Çünkü hani şimdi sosyal medyada yıkılıyor Devlet Bahçeli'nin konuşmasından sonra.
Hayır.
İşte bu iş bitti diyenler var. E, perde arkasında zaten her iki tarafta neler söyleneceğini biliyordu diyenler var. Var da var. Bir sürü şey var. Ama bu ittifak e, hiçbir şeye rağmen çatlamaz mı sizce? O kadar sağlam mı?
Hayır, çatlamaz. Yani en azından bugünkü veriler için, bir sene sonra ne olur bilmiyorum. Mahalli seçimler ondan sonra ne olur. O günkü verilere göre ne sonuç çıkar bilmiyoruz. Ama bugünkü verilere göre e, Cumhur İttifakı'nın bu iki ana e, partisi arasında e, herhangi bir önemli ihtilaf çıkmaz. Çünkü ikisi de birbirine muhtaç.
Sayın Erdoğan Bahçeli ile arasını açtığı takdirde tekrar Cumhurbaşkanı olması anayasa uygun hale getirilse bile veya kendisinin aday göstereceği birinin Cumhurbaşkanı olması imkansız hale geliyor. yüzde otuzlu rakamlarla ifade edilen bir oyla Türkiye'de güçlü, etkin bir iktidar olunamaz.
İlkesi kendiliğinden gerçekleşmiştir.
Hiçbir şekilde iktidar olunamaz.
Bu itibarla yüzde
Şimdi Bahçeli'nin konuşması da sanıyorum hazırmış. E, onu da bir dinleyelim.
ilkesi kendiliğinden gerçekleşmiştir. Bu itibarla yüzde elli artı bir oyla Cumhurbaşkanı seçilmesi çoğulcu demokrasinin dünyaya emsal teşkil edecek model olacak bir şeklidir. Dikkat buyurunuz. Milletvekili seçmiyoruz. Belediye başkanı seçmiyoruz. Muhtar seçmiyoruz. Cumhurun bütününü temsil edecek Cumhurbaşkanını seçiyoruz.
Şimdi burada bir kavram çok önemli. yüzde elli artı biri savunurken Devlet Bahçeli ne diyor? Çoğulcu demokrasinin, yani ittifak sisteminin diyor.
Hı hı.
yüzde elli artı bir şartından vazgeçtiğiniz zaman bir parti tek başına Cumhurbaşkanı seçtirebilir. En çok oy alan parti e, muhtemelen şu anda Türkiye'de en çok oy alan parti aşağı yukarı yirmi yıldır, yirmi küsur yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi seçilir.
Ak-
Ama Bahçeli yüzde elli artı biri ne diye seviniyor, e, savunuyor? Çoğulcu demokrasinin dünyaya örnek olacak bir modeli diye savunuyor. Çoğulcu demokrasi, oradaki söz ittifak sistemi.
Hı hı.
Onun için ben Bahçeli'nin buradan geri adım atmayacağı kanaatindeyim. Otururlar, konuşurlar, müşterek bir açıklama falan yaparlar. Ama birbirinden ayrılamayacakları için elli altı bir konusunda bu kadar angaje olmuş olan Bahçeli de geri adım atması çok zor olacağı için önümüzdeki seçimlerin bugünkü verilerle yüzde elli artı, yüzde elli artı bir sistemiyle yapılacağını düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bugünden yaklaşık dört sene sonraki seçimi e, programlamaya mı çalışıyor sizce?
Muhakkak. Kesinlikle yani Erdoğan gibi insanlar kaydı hayat şartıyla bulundukları en yüksek görev neyse orada kalmak isterler. Kaydı hayat şartıyla seçilmek isterler. Rusya'daki formülü biliyorsunuz. Putin Cumhurbaşkanı süresi doldu. Onun çok güvendiği bir isim olarak Medvedev sembolik bir cumhurbaşkanı oldu.
Türkiye'de bu, bunu nasıl yaparlar bilmiyorum ama şu anda Sayın Erdoğan'ın zihnindeki bir numaralı konu dört yıl sonra yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendisinin nasıl aday olabileceği. Üçüncü defa aday olma yasağı anayasadaki bir problem. O bir türlü aşılabilirse veya Erdoğan geçici olarak birini Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterip başka türlü bir seçim sistemiyle tekrar kazanmayı falan düşünür ise o zaman da problem yüzde elli kaçtan seçilecek. Ben iki parti de birbirine vazgeçemeyecek şekilde Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı'ndan ayrılırsa millete ne diyecek? Sistemi getiren sensin. Öyle değil mi? iki bin on sekizden beri kayıtsız şartsız destekleyen sensin. Kamuoyu önünde birkaç uyarı cümlesinin ötesinde bir eleştiri dahi yapmayan sensin. E madem bu kadar şimdi seni şimdi seni ay- ay- ayıracak kadar e, problem vardı, şimdiye kadar niye durdun? Bunu izah edemez. Aynı şey İyi Parti için de geçerli. İyi Parti kesinlikle iktidara yaklaşamaz. Zaten öyle bir niyetleri yok. Bunu defalarca ifade ettiler. E, ama yaklaştığı takdirde o zaman M H P'den niye ayrıldın kardeşim demezler mi insan?
Şimdi
O yüzden İyi Parti, pardon, Milliyetçi Hareket Partisi ile e, Adalet ve Kalkınma Parti arasında ihtilaf çıkmasını beklemek siyasi gerçekçiliğe aykırı.
e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclisin açılışındaki bir, bir cümlesi var. Onu da hatırlatmak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk dönemindeki tecrübelerin ışığında ortaya çıkan iyileştirme ihtiyacını da yeni anayasa çalışmaları kapsamında değerlendirebileceğimizi ifade etmek istiyorum. Böylece yeni anayasayla birlikte yönetim sistemi tartışmalarını ila nihai e, sona erdirme imkanı bulacağız. Aslında bir e, şey miymiş bu? <laughs> Öncü bir cümle miymiş?
Öncü bir cümle, evet. Yani orada e, muhalefete e, şey mesajı veriyor.
Şimdi baktığımızda.
Yani bu, bu sistemde böyle istediğiniz ufak tefek değişikliği yapalım. E, o değişiklikler ne olabilir? O, ona dair bir iması yok. E, Gülay Hanım, izleyicilerimizin özellikle dikkatini çekmek isterim. Modern anayasaların varlık sebebi iktidar gücünü sınırlandırmak, kuvvetler ayrılığını getirmek, bireysel hak ve özgürlükleri genişletmektir. Bu üçü yoksa modern bir anayasadan, anayasal devletten bahsedilemez. Sayın Erdoğan'ın ağzından bir defa yeni anayasa derken sivil anayasa diyor, değil mi? İşte darbe anayasasından kurtulalım, darbecilerin ayağımıza taktığı pranga olan bu anayasadan kurtulalım. Bunlar anayasal kavramlar değil.
Bunlar siyasi retorik, bunlar siyasi propaganda kavramları. Ağzından kuvvetler ayrılığı çıkmıyor. Ağzından yargı bağımsızlığı çıkmıyor. O vakit demek ki bugünkü kuvvet temerküzünü, kuvvetin bir elde, kuvvetlerin bir elde yoğunlaşmasını, yargının bugünkü halini benimsiyor ki bu konularda bir düzeltmeden bahsetmiyor. E bu konular düzelmeyecekse zaten makyaj demektir. O makyaj yapılır da muhalefetten bir türlü destek alınarak o makyaj yapılırsa e tamam anayasa yenilendi, hadi Cumhurbaşkanı bir kere daha aday olabilir.
Aday olabilir.
Ben e, zihnindeki konuşmalarından çıkardığım, zihnindeki e, projenin, e, zihnindeki tasarımın bu olduğu kanaatindeyim.